Merhaba arkadaşlar, benim adım Güneş Şener. Bugün sizlere paskeller yumurtası yapacağım. Bir adetlerimizi söylüyoruz. Bir adet soğan kabukları, iki adet de yumurta ve bir tencere ve bir de kaynar suyumuza ihtiyacımız var. Şimdi yumurtalarımızı böyle alta koyuyoruz. İyice kırmadan. Sonra bunları böyle atıyoruz. Hepsini atalım. Attık. Şimdi de kaynar suyumuzu dökeceğiz. Dolana kadar döküyoruz. Şuraya kadar. Yeterli. Şimdi paskeller kaynatıyoruz. Baksana almaya başladı. Paskeller yumurtalarımız oldu. Bu az kaynamış. Bu da gördüğünüz gibi yumurtalarımız rengini almış. Arkadaşlar siz de bunu yapabilirsiniz. Çok basit. Malzemeleri hatırlatayım. Bir soğan kabuğu, bir de kap, yumurta lazım. Bu kadar. Sonra sıcak su kaynatmanız lazım. Sonra koyun. Dilekleriniz inşallah gerçek olsun. Sizi öpüyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.